Tamam dostlar, her şey. Size kutu açan bölüm, kutu açan bölümde atmıştı ama video kaydetmemiş. Ama bu videoda otuz yedi karakterim vardı. Bu videoda dört beş karakter çıkartmıştım. En azından onu yok eləmir. Elə də beş karakter çıxmış sadece. beş karakter çıxdı. Hesabımızın iki karakteri var. Kapı. Yankani. Hadi lan bir şey çık. Gangosu gelir buradan. Ne diyorum lan ben? Oh! Oh. Başla. Şurada üç bin sekiz yüz seksen sekiz elmas var. Bize gelip şekil yapıyor burada. Şekil yapma burada. Hmm. Hmm. Altı yazdı. Karakter mi? Karakter mi? Düz ayağımla basma. Ve Griff çıkarttırdık. Aman Griff sen niye çıkıyorsun? Aa, bir de detay var. Biz Allah'ım belası. Lan ondurun ya. Allah'ım bu videoda inşallah geçmez. Bu videoda gelirse çok çıldırırım. Ama videoda geçerse çok çıldırırım. Oh! Şükürler olsun şükürler. Burada bir sürü altınlar var. Onları da alacağız zaten. Git git git. Öppe. Bir saniye böyle olmayacak dostlar. He böyle olacak. Kayda. Burada yazdı. Dangosu gelir buradan. Buradan. Ve Mortis çıktı. Yuh, yedi karakter. Ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? yedi karakter çıktı. Ne yapıyoruz oğlum ya? kırk hesabımızın kırk beş karakteri oldu. Hesabımızın kırk beş karakteri oldu. Tıp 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 tıp. Hesabımızın kırk beş karakteri oldu. Tıp tıp tıp.
Burada gördüğünüz gibi yukarıda beş yüz bir elmasım ya var. Sabah challenge inşallah. Ama her elediğim challenge'ı çıkartacağım. Çünkü bütün challenge'ları eləyəcəyəm. dört yazdı. Dangong dangoksu gelir buradan bir. kırk beş karakterimiz vardı. Artık kırk altı karakterimiz oldu. Mega kutumu açıyoruz. altmış. Burada da büyük kutuyu açıyoruz. Hadi. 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 Atmı mega kutu var yine. Sonra bak burada skin'i alırsak bir şey olmadı. Buna tıklayırız. Hop. Bye. Son kez altı yazardım. Neyse. Burada video bitir. Sağdan soldan çıxan videoları izlemeyi unutmayın. Ümit. Ümit. Neyse. Sağdan soldan çıxan videoları izlemeyi unutmayın. Bye bye. E sağ olun.